Bu çok önemli bir mesele. Kötülük düşünmemek, iyilik düşünmek, hayır düşünmek. Sahabe anlatıyor, Resulullah Efendimiz buyurdu ki, mescitte otururken namazdan sonra evet sohbet ediyorlar. Buyurdu ki şimdi kapıdan, birazdan kapıdan cennetlik biri girecek. Bütün sahabe dönmüş kapıya bakıyor, acaba kapıdan kim girecek diye. Sonra diyor bir zat içeri girdi. Hepimizin tanıdığı biriydi. Bununla beraber böyle önde gelen bir vasfı da yoktu. Kendi halinde biri, herkesin ibadet yaptığı, kulluk yaptığı gibi yapmaya çalışıyordu. Ama de biz merak ettik, acaba Resulullah Efendimiz neden, hangi halinden dolayı onu müjdeledi? Sahabede biri diyor ki, ben diyor onların evine gidip geceyi onunla geçirip nasıl bir ibadet yaptığını görmeyi diledim. Çıkarken halimi diyor ona arz ettim. Dedim ki işte evde kavga etmişiz, eve de gidemiyorum. Diyor hemen dedi, gel bu gece bizde kal. Gittim diyor beraber. Herkesin yaptığı gibi yapıyordu. Evet, namazdan sonra yattı, uyudu. Hepimiz gibi böyle gece kalkıp teheccüd kıldı. Sonra tekrar yattı. Hiçbir değişiklik yoktu. Ertesi gün geldiğimde arkadaşlar toplandı başıma, ne gördün, ne yapıyordu dedi. Ben söyledim. Hepimiz ne yapıyorsak o da öyle yapıyordu. Bizden farklı bir şey yapmıyordu. Mescide gelince etrafına toplandık, sorduk. Resulullah Efendimiz senin için böyle buyurdu. Mutlaka senin herkesten ayrı yapmış yaptığın bir şey vardır. Bir amelin vardır. Bir güzelliğin vardır. Bu neyse bize söyle, biz de kazanalım. Biliyor. Ne yaptığını biliyor. Diyor dedi ki, benim bir tek amelim var. O da, yani sizden ayrı bir tek amelim var. O da ben iman ettikten sonra hiç kimse hakkında hayırdan başka bir şey düşünmedim. Düşünmüyorum. İstemedim, istemiyorum. Herkes için sadece hayrı düşünüyorum. Yanlışı ne olursa olsun, eksiği ne olursa olsun, onun için hayır düşünüyorum.
Onun cennete gideceğini düşünüyorum. Allah'ın rahmetinin içine gireceğini düşünüyorum. Rabbimizin onu affedeceğini, mağfiret edeceğini düşünüyorum. Rabbimizin ona ikram edeceğini düşünüyorum. Bütün insanlar için sadece hayır düşünüyorum. Bir tek bu amelim var, bunu biliyorum. Gönlümden hiç kimseye karşı kin duymuyor, nefret duymuyor, haset etmiyorum. Sadece hayrı düşünüyorum. Hayrı istiyorum. Evet, bu insanı cennetlik eder. Daha dünyadayken böyle cennetle evet, müjdeletir.